Sizce en güvenilir yatırım aracı nedir?
Banka, devlet bankası. Devlete bir şey olmaz.
Valla topraktır herhalde. Çünkü gayrimenkul de öyledir yani. Topraktır biliyorum ben.
Altın. Uzun vadede her zaman kazandırdı.
Yani kendi çapımda ben borsa diyorum yani. Kendi düşüncem. Yani uzun vadede getirisi daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sonuçta hani kendi ülkemizde, kendi memleketimize bir şirketlere bir yatırım amaçlı, şirketlerin e, büyümesini sağlama amaçlı, ülkemize katma değer sağlama amaçlı. Artı yani bizi yatırımcılara bu kardan pay düşme açısından.
Ne bilmem ne bileyim. En güvenilir aracı ele altında olacak. Ne bileyim, herkes ona, ona hücum ediyor. Daha ne yapacak?
Arsa olabilir. Yani daha karşılığı olacağını düşünüyorum uzun yıllar geçtikçe. Arsa yatırım olabilir diye düşünüyorum.
Borsa bence. Neden? Borsa hiçbir zaman için yani uzun vadede kaybettirmez. E, faiz e, bana göre şey değil. Yani faize hiç bulaşmıyoruz. Yani dövize de bulaşmıyorum. T L'nin değerlenmesi için. Bence borsa.
Ya yatırım aracı ya şey arsa olabilir. Bina daire olabilir. Başka yani yatırım neye başka bir şey olmaz. Ne alacak? Ya ne yok, paramız yok ki ne yatıralım yani hiç. Bir emekli adamız biz şu anda hiçbir şey yaptığımız yok.
Bence en güvenilir altın. Yani yastık altı. Atılmaz, bozulmaz, kokmaz, indiydi, çıktıydı. Her zaman değerlenen, her daim lazım olan. Bana göre altın. Borsa dersen düşüp kalkıyor, ekonomimiz berbat. Forex desen güvenilir değil. Bir sürü mahkemeler dönüyor. E, dolar, euro, yabancı paraya karşıyım. Başka kalmadı herhalde.